Merhabalar dostlar, arkadaşlar on bir Kasım iki bin yirmi dört seans bittikten sonra on dokuz sıfır sekizde kamuya aydınlatma platformuna Katmerciler Araçüstü Ekipman Sanayi ve Ticaret A Ş'den sermaye artırımı iş-, işlemlerine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Tabii şunu duyar gibi oluyoruz, yine mi bu hisse diye. Evet arkadaşlar, en son Mart ayında, geçen sene Mart ayında iki bin yirmi üçte yüzde altmış beşti arkadaşlar. iki bin yirmi bir Ağustos'ta yüzde iki yüzdü. Hep bunlar bedelli arkadaşlar. Hisseyi iyi alıştırmışlar. Parası bittikçe pamuk eller ceplere diyen bir hisse gibi gözüküyor şu aşamada. Sermaye artırımı ilişkin bildirim demiş. Bedelli sermaye artırımı hakkında. Mevcut sermayesi bir milyar yetmiş altı milyonluk hisse arkadaşlar. Tabii sizden gelecek paralarla, güzel böyle arkadaşlar <laughs> pamuk eller ceple dedirtecek paralarla iki milyar yüz elli üç milyon iki yüz elli bine çıkaracak. Ve rüçhan hakkı kullanım oranında arkadaşlar baktığımızda yüzde yüz, yani yüzde yüz bir lira bir tane hisseniz varsa arkadaşlar bir lira para ödeyeceksiniz. İki tanesi varsa iki T L arkadaşlar. Yani hisse başı bir T L cebinizden para çıkacak, onu söyleyelim. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Tabii ki savunma sanayi şirketi inşallah bir faydasını görürüz Türkiye'nin ihracatı anlamında. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.